Tiene sempre davanti.
Sì! Bellissimo uscire con la moto! Bella!
Quelli di zia, io stanno ancora non capito una volta. Li tiene sempre davanti casa o sono selvaggi, la mamma se li ha portate. Se li devi dare a qualcuno, c'ho un ragazzo che li vuole.
Capisco perché è così pesante. Uzun zamandan beri araştırıyordum ve gerçekten çok merak ettiğim bir üründü. Dreame'nin bu ürünü. En son Fabio ile paylaştım bu düşüncemi. Dedim ki ben böyle bir dikey süpürge almak istiyorum. Bu tarz elektronik şeylerde onun seçimine her zaman güvenmişimdir. Bu sert yüzeyler için olan, bence gayet güzel mikrofiber bezi var böyle. Ve Dreame'nin Z30'unu seçtik. Şarj için galiba bu da. Galiba bu benim son zamanlarda aldığım en iyi elektronik eşyalar listesinde ilk üçe girecek bir ürün oldu. Tabii ki denemem lazım ama çok beğenerek aldığımı söylemeliyim. Burada dijital ekranın olması da çok hoşuma giden bir özellik oldu. Burayı biraz dağıttım ve şimdi mümkünse süpürgeyi test etmek istiyorum. Başlayalım.
No.
È veramente potente. Sul display, oltre alla percentuale della batteria.
Non lo so. Vabbè, ci vediamo dopo allora. A dopo. Ciao. Senza carrello, quindi.
Secondo me dobbiamo. Buona. It's like a yogurt.
Non ci sta cosa, non ci sta. Ma perché il bacia ma
La rete con le doti in legno. Ok?
Ci sta
Ci sta qualcosa, però non capisco che significa.
Angelica, Angelica, cosa, Angelica no, Angelica
Troppo bella.
Vabbè, là poi, la sera.
Che
Bugün motor buluşması var. Ona gideceğiz. Buluşma yerine geldik. Oraya gitmeden önce biz burada küçük grup buluşuyoruz. Saçımı kontrol ediyorum. Dün gece dışarı böyle bir, yani şöyle bir turlayalım diye çıktık. Uzun süreceğini düşünemedim. Ama saat 2.30'da eve dönmüşüz ve bu sabah gerçekten çok zor uyandık. Yoksa daha erken gidecektik. Çünkü motor buluşması başlayalı bayağı bir oldu. Biz bayağı geç giden bir grup olacağız. Ama gerçekten böyle beklemediğin anda beklemediğin sohbetler açılır kapanmaz ya, işte ailevi şeyler falan. O konulara falan girilince uzun oturmuşuz ve hala göz altlarım kendine gelemedi. Makyajı biraz kapatmaya çalıştım ama. Ah, c'è pure cola, però non posso bere. Che c'è, amore? Ginger? Io vado a prendere questo.
Succede? Sei diventata rossa come un pepe. Arrivo, mamma! Che carino, mi ha ringraziata per l'accoglienza dell'altro giorno. Ma il tuo caro amico Mark. I miei complimenti, hai accalappiato proprio un bravo ragazzo.
Allora che ne dici di riprovarci dopodomani? Stesso posto, stessa ora.
Puoi contarci, ci sarò di sicuro.
Micio. Micio. Perché hai fatto brutto? Che cosa ci stava, mamma?